Ben en çok usul usul gidişine gücendim. Gittin, bir yanım eksik, bir yanım yarım. Yoktun, yokluğuna kırıldım, yok oldum. Söylesene, iki yoktan ne çıkar Asûde Hanım? Avaresi olduk bu kirlenmiş, pasaklı diyarın. Zaten her yanı tortulanmış bir dünyanın, esareti kendine ar saymayan insanları değil miydik Asûde Hanım? Sonra dudağına ince bir tebessüm takarak bir düş gibi belirdin ya gözümün önünde. İşte sen güldün ya her şey hoş. Sen geldin ya ellerini önünde kavuşturup, öyle hüzün, öyle hicran yüklü bakışlarınla. İşte sen sevdin ya beni bir haziran akşamı yeniden Asûde Hanım. Esaret mi tanır bu sana adanmış, sana müptela yüreğim? Gözlerim sanki binlerce yıl kapanmadan beklerken kızıl ufuklardan yolunu. Şimdi ne önemi var çektiğim acıların? Sırası değil sitem etmenin, kızmanın, darılmanın. Bunları boş ver. Gel. Gel otur yanıma Asûde Hanım.